Herkese merhabalar. Sosyal Uyum kanalımıza hoş geldiniz hepiniz. Bugün daha önceki videoda da bahsettiğimiz gibi sosyal uyum hakkında biraz bilgi verelim dedik. Ben öncelikle Besra arkadaşıma dönmek istiyorum. Biz sosyal uyum nedir ve neler yaptık, bunu kısaca bahsedebilir misin bize?
Herkese merhabalar tekrardan. Sosyal Uyum Projesi Bakanlığın ve UNICEF'in işbirliğiyle beraber gerçekleştirdiği bir proje. Yabancı uyruklu ve Türk kardeşlerimiz arasındaki uyumu sağlamaktır amacımız. Bundan en önemlisi yabancı uyruklu kardeşlerimize Türkçe eğitimi vermek. Geçen sene 2020 yılının Mart ayında projemiz Elazığ'a geldi. Malumunuz Elazığ depremiyle ve pandemi sürecinden dolayı pek çok faaliyet gerçekleştiremedik. Ama imkanlar doğrultusunda ulaşabildiğimiz kadar muhacir kardeşlerimize ulaştık. İlimizde öncelikle alan taraması yaptık. Alan taramasıyla beraber hem çocuklarımız bizi tanıdı hem biz onları tanıdık. Pandemi sürecinde bakanlığımız tarafından gönderilen hijyen kolileri vardı. Onları kardeşlerimize ulaştırdık. Türkçe kursumuz için çocuk ve aileleri bilgilendirdik. Kitap ve kırtasiye malzeme dağıtımı yaptık. İlimiz gezisini gerçekleştirdik. Uçurtma şenliği yaptık. Başka neler yaptık? Ağız ve diş sağlığı haftasında muhacir kardeşlerimize bilgiler verdik. Bakanlığımız tarafından gönderilen körlük oyunu tanıyıp oynadık. Engelliler haftasında engelli kardeşlerimizi ziyaret ettik. Yani etkinliklerimiz bu şekilde.
Şimdi de ben sosyal uyumda psikososyal etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Psikososyal olarak da akran zorbalığı ile ilgili bir seminer düzenledik. Ve ben problem tarama envanteri çocuklara dağıttım. Daha çok problemleri göçe dayalı neler olabilir, neler yaşamışlar. Bunlarla ilgili bir problem tarama envanteri dağıttık. Ve açık havada bir grup danışması gerçekleştirdik pandemi olduğu için. Ayrıca psikososyal seminerler düzenleme aşamasındayız ve 2 tanesini gerçekleştirdik. Katılımlarınızı bekliyoruz ayrıca. Grupta oyun becerileri dediğimiz bir başlık attık. Yani bunda daha çok duygusal, bilişsel, psikolojik olarak kendilerini geliştirmeleri öğrencilerimizin amaç buydu yani. Bireyle grup danışmasına önem verdik. Yani bireyle psikolojik danışma yaptık. Ailelerle, tabii ki aileler de çok önemli bu projede. Çünkü sadece çocuklarla değil, ailelerle de çalışıyoruz. Onların da psikolojilerinin ve travmalarının atlatılması gerekiyor. Bu nedenle onlarla da bazı seminerlerimiz var. Hatta olacak, 3 aylık bir süreci kapsayacak. Bunun harici bir Masal terapisi etkinliği uyguladık çocuklarımıza. Ayrıca oyun terapisi odamızı da kuracağız ve gelen küçük yaş gruplarına bu odada daha çok psikolojik temelli alıştırmalar, çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.